Evet sevgili dostlar, yeni bir keklik avında dostlarımla birlikte yine birlikteyiz. Güzel bir keklik avı yapmayı planlıyoruz. Dostlarımla tanışalım şöyle bir, sizlere tanıtayım kendilerini. Ankaralı Kadir,
Teşekkür ederim hocam. Satılmış Levat.
Sayın Başkanımız.
Ee, Sami Can'dan İç Anadolu Av ve Yaban Hayatı Federasyon Başkanı. Ee, misafir olarak hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah güzel bir e, avlakta güzel bir av yaptıracağımıza inanıyoruz. Ee, şimdiden rastgele.
Rastgele.
Ben Hüseyin Cence, herkese rastgele.
Ben de Kadir Başar, adaşın adaşıyım. <laughs> Misafirlerimize inşallah iyi bir av yaptıracağız bugün umuyorum. Rastgele.
İsmim Barış Davulcu. Herkese rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir avlaktayız. Ee, bayağı bakir araziler, uçsuz bucaksız, el değmemiş arazilerde av yapacağız. Önemli olan dostlarımla birlikte muhabbet, avcılığın en önemli e, özelliklerinden bir tanesi birlikte olmak, paylaşmak. Onları yaşayacağız, göreceğiz hep birlikte.
İşimiz misafirlere iyi av yaptırmak gerekiyor.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Haydi bakalım, rastgele.
Hadi rastgele.
Rastgele. Rast gelsin.
Rastgele.
Or orada orada da bol keklik var.
Şimdi şu beyaz yere çanağa kekle inen kekliği bulacak. Şu çanaktan. O çanaktan devam eden ön...
Başkanım elinden mi koydun oraya?
He?
Elinden mi koydun başkanım?
Ben geç, geçen hafta bağladım onları.
<laughs> O zaman ben gidiyorum oraya.
Geçen hafta bağladım.
Keklikler ya buradan geldiler ya da biraz önce soy alıyordu ya. Burada fare falan yok. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel, gel, otur. Otur bekle. Hey! Hey! Şimdi köpeklere karşı özgüven olursa hissederler. Bir de yerden bir şey alıyormuş gibi yapıyoruz. Bak! Git! Git! Hemen gidiyorlar bak.
Ara, bekle ara. Getir. Getir Şila. Yakala, yakala.
Abo.
He? Öyle mi?
Hocam.
Hayır.
Hocam sen de yırttın gözü. Başkan yırttı, ben yırttım.
Daha burada var ya, çıkartmayın abi. Getir kızım. Ya kıskanıyor ya.
Sürü kalmadı değil mi hocam?
Yok yok.
Yok yok. Bakın biraz yukarıdan geniş alın. Burada daha var ki. Getir kızım.
Ramazan abi. Hoca da yırttı gözü.
He? Getir kızım.
Gözü o da yırttı.
Getir. Aferin Şila. Aferin. Hayır, hayır, hayır. Şila tamam getir. Getir kızım. Ulan ellemeyin de getirsin. Namussuzlar.
Kobe gel. Sen de gel vallahi Kobe.
Tamam, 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 tamam. Tamam kızım, tamam. Al, hadi sen al. Getir. Getir oğlum. Getir.
Tamam abi alttan mı geldin sen?
Yok, biraz alta inin abi. Alt geriye inin. Getir. Getir oğlum. Leo, getir. Getir. Aferin Leo.
Aferin Leo.
Evet, çok güzel.
Aferin oğlum. Aferin, aferin, aferin koçum.
Hacı Murat, sana selam olsun. Mahmuzlara bak, horozu vurdum. Çok güzel bir horoz. Bayağı da büyük. Uzunluğu şöyle şuraya kadar geliyor. Çok güzel bir keklik. Hadi bakalım. Aferin, aferin. Ne o? Aferin sana. Aferin ne o?
Abi nereye gitti abi?
Aferin Maxi.
Abi bu ikisi nereye mi?
Aferin Maxi. Aferin. Aferin.
O iyi gidiyor ha.
Abi tabii ben ne diyorum? Ya bu karşıya geçti abi.
Ne o? Ne o? Gel.
He?
Aferin.
Şu
Ya da böyle mi gitti ki?
Aferin. Aferin. Aferin sana.
yukarı baktınız mı?
Aferin sana. Aferin sana.
Var nereye?
Aferin. Aferin sana.
Yok.
Otur bakayım. Aferin sana.
Abi.
Aferin sana.
Ya yukarı geçti ya oraya geçti.
Aferin. Aferin Maxi. Aferin.
Bence onlar oradaysa böyle karşıya geçti. Şurada araba var. Arabanın yanına gitmezler.
Belli olur mu? Uzun gitmez, geri dönüyor olabilirler.
Onlar nereden kalktı?
He?
Nereden kalktı onlar?
Bir de yukarıda.
O zaman karşıya gittiler abi.
Emin misin?
Taraf boş.
Bak şurada şey var ya. Yanıma gel. Maxi gel. Yanıma gel. Ne o? Doğru düz gel. Burada mı? Burası değil mi? Korkma ya. Karşıya mı? Gel Max gel. Aa. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel buraya. Gel buraya gel. Şurada küçük galiba. Gel gel. Gel. Gel ara burayı ara. Gel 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 gel. Ara bakayım ara. Ara burayı. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. Buradan nereye gittiler? Peki buraya. Otur. Şimdi oradan kalktı. Fakat kameraya girsin diye ateş etmedim. <laughs> Aha dedim. Görsün diye. Bekledim bekledim. Yukarı çıkıncaya kadar tabii uzadı. En tepede yavaşça yavaşça nişan aldım. Tabii uzaklaşınca arkadan yedi. yedi numara saçma var. Şu tepeye çıkmış. Yaralı hayvan tabii ki aşağı doğru kaçar. Orada vurunca tepeden şuraya gelmiş. Şurada da köpekler takip etti. Buldu. Biz kekliklerin peşine gidiyorduk. Keklikler şu karşıya kondular. Tam onlara bakarken önümden kalktı. Yukarı doğru çıktı. Ateş etmedim. Şu yakındaydı hemen. Görüntüye girsin diye. Güzel oldu. Hadi bakalım. He, sola doğru gel sen. Şu tarafa doğru gel. Orada da hazır ol.
Orada bir iki tane daha olabilir. Biraz daha bu tarafa gel. Gel. Üç, üç tane kekliğin konduğunu görmüştüm ben oraya. Şey görmedim de o tarafa doğru gittim. Tam söylediğim noktadan kalktı. Aslında orada iki tane daha var pusmuş. Bir iki tane daha olması lazım. Sen de istersen az yukarı çık. Orada da olabilir bak. Bak o, o dere, dereyi bir taşlarsa at. O taraftaki dereye de bir tane at. Taş. Ha oraya. Şimdi pusuyor. Aşağıdan da ses duyuyor ya. Kalkmıyor. Gelmek. Şuraya, şurada olma olasılıkları var. Gel bak. Ha, şuraya. Genelde aynı yere konarlar. Gel abi, şuraya bak gel. O zaman bir de şuraya bak. Şuraya.
Koku yaptı ama.
İki tane daha var onun yanında. Kalkmıyor. Kalkmıyordu. Alo. E, bekledik gelmedi.
Tamam, karşı şeyde keklik buldum ben. Tek karşıya geçtim de burada iki arkadaş daha var. Aha. Duble. Gidiyor gidiyor. Hmm. Hadi gitsin bakalım. Oraya saklanmıştır. Kamışlar var orada. Çıkmaz oradan. Çıkmaz. Kanala girer. Ondan sonra burundan. <laughs> Aa. <laughs> Gidiyor. Biraz önceki bekliyormuş orada.
Hoca yola düştü. Bilmiyorum, şurası en yüksek yer ya. Peki ya buraya mutlaka çıkar. Bir de burayı gezmedim.
Hoca bize keklik yollayacak da bize bekliyoruz. Hoca kendi vuruyor amına.
Hadi. Gel. Buyur, ikram ettim sana.
Çok yakın attım hoca la.
Gel.
Parçaladı onu.
Aferin sana. Ver bakayım. Bir tanesi düşüyor bak.
Gidiyor. Geliyor. Kadir abi vurdu.
İyi iyi, güzel. İkram, ikram ettim değil mi?
Buldun mu?
Gel. Tabii. Gel. Buraya gel. Tabii. Gel oğlum.
Evet sevgili dostlar, keklik avımızı bitirdik. Çok güzel muhabbetle bir av yaptık. Sevgili dostlarımla <laughs> gülerek, eğlenerek, anılarımızı, anılarımızı paylaşarak güzel av yaptık. Başkanım nasıl oldu?
Güzel bir avdı. Ben biraz beceriksizdim. İki tane köpeğin fermasında e, çekim yaptım ama atmayacağım çünkü vuramadım.
Onlara da bakalım ama.
E, <laughs> Çok güzel iki tane çekim yaptım tabii ki kafa kamerasıyla.
Görelim. Kafa kamerası vardı değil mi?
E, ama güzel bir avdı. Limitler dahilinde e, herkes memnun bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, biraz yorucu oldu ama güzel bir gündü.
Tavşanı ne yaptın?
<laughs> Tavşan satılmış beyin arasından böyle süzüldü süzüldü.
Hocam, hocam Kadir abi nasıl oldu?
Adaşım da destekli atış yaptı ama gitti.
Tavşan gitti.
Tavşan gitti.
Gitti.
Güzel. Ee, tekrar birlikte av yapmak dileğiyle. Çok güzeldi. İnşallah yine birlikte bir av yaparız da başkanım.
Her zaman bekleriz.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Yine yine böyle bir güzel bir av
Biz de size teşekkür ederiz. Başkanım teşekkür ederiz.
Yaparız.
yaparız inşallah.
Teşekkürler herkese. Rastgele.
Haydi rastgele.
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 Ben bugün anlattım. İki tane
Baba.
Şimdi vurduğumuz
Eyvallah.
ama
keklikleri güveç yapacak usta eller. Hep birlikte bir hazırlık var. Bir muhabbet var bu arada. Hazırlık yaparken muhabbet yapılıyor mesela. Herkes herkes bir iş yapıyor burada.
keklik güveci.
Beklesem ya.
Hı? İdare edelim. Oradan kola da doldurdum arkadaşlar. Ee, Fanta da vardı.
Bardakları ben Izgarada ızgarada. Yerden düşmez bunlar.
Yok yok.
O zaman ben kestane sileyim.